Merhaba arkadaşlar, Pratik Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle bu tek rengimizde çok güzel bir örgü modeli çalışacağız. Modelimi çalışmak için elimde 2,5 mm bir tığım var. Tığıma uygun olarak da elimde bebe yünü ipim var. Şimdi örme işlemine geçelim. Modelimizi örmeye zincir çekerek başlıyoruz. Önce ipimizi şöyle bir sıkılıyoruz. Ben model anlatacağım için kısa bir zincir çekeceğim. Siz de ne örmek istiyorsanız onun uzunluğunda zincir çekerek modelimizi uygulayabilirsiniz. Bu kadar zincir benim işimi görecek arkadaşlar. Tığıma ipimi doluyorum. Bir değil ikinci ilmeğimin içine gidiyorum. Bir tane yarım trabzan yapıyorum. Yanındaki ilmeğime bir tane yarım trabzan yapıyorum. Onun yanındaki ilmeğime bir tane yarım trabzan yapıyorum. Ve bu sıramızda aynen bu şekilde bütün ilmeklerimizin üzerini yarım trabzanlar yaparak dolduruyoruz. Ben sıra sonuna kadar örüp geliyorum. Bütün ilmeklerimin üstünü yarım trabzanlar yaparak doldurdum. Geldim sıra sonuna. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekiyorum. Modelimi döndürüyorum. Tığımın başına bir kere doluyorum. Hemen bakın ilk ilmeğime gidiyorum. Önce bir çekiyorum, sonra iki çekiyorum, sonra iki çekiyorum. Bir tane daha yanındaki ilmeğime önce bir çekiyorum, sonra iki çekiyorum, sonra iki çekiyorum. Ve bir tane daha yanındaki ilmeğime önce bir, sonra iki, sonra iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Burada yan yana 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz şu şekilde. Tığıma ipimi doluyorum. Bakın arkadaşlar bu 3 tane trabzanımızın zincirden sonraki boşluğuna gidiyorum. Ve trabzanlarımın etrafına şu şekilde ipimi doluyorum. 2, 3, 4 ve 5 sefer ipimi şu şekilde doluyorum. Hemen yanındaki ilmeğimin içine gidiyorum. İlmeğimi bakın bu şekilde tığımı çıkartıyorum ve bütün doladığım bakın şu iplerimin arasından sıra sonuna kadar şu şekilde çıkıyorum. Hemen yanındaki ilmeğimin içine gidiyorum. Şu şekilde ipimi alıyorum. 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyorum. Sonra tığımı doluyorum. 2 ilmeğimi bir edip çekiyorum.
Yine tığıma ipimi alıyorum. Sıradaki ilmeğime gidiyorum. Bir tane 3 seferde çektiğim trabzan yapıyorum. Yanındaki ilmeğime yine 1, 2, 2 yaparak 3 seferde çektiğim bir trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki ilmeğimin içine de gidiyorum. Yine 3 seferde çektiğim bir trabzan yapıyorum şu şekilde. Tığıma ipimi alıyorum. Bakın şu 3 tane çekmiş olduğum trabzanımın hemen şu belinden giriyorum. Şu şekilde bakın. Şöyle. 5 sefer ipimi doluyorum. 2, 3, 4 ve 5 sefer ipimi doladım. Sıradaki ilmeğimin içine gidiyorum. İpimi çıkartıyorum ve bütün ilmeklerimi şu şekilde çekiyorum. Yanındaki ilmeğime gidiyorum. İpimi alıyorum. 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyorum. Sonra tığımı ipimi alıp 2 ilmeğimi bir edip çekiyorum. Yine aynı şekilde yanındaki ilmeğimize gidiyorum. 3 seferde çekmiş olduğum bir trabzan yapıyorum. Bir tane daha 3 seferde çekmiş olduğumuz bir trabzan yapıyorum. Ve yine bir tane daha 3 seferde çekmiş olduğum trabzanımı yapıyorum yan yana. Tığıma ipimi doluyorum. Bakın 3 seferde çekmiş olduğum trabzanlarımın belinden giriyorum ve 5 sefer dolduruyorum. 2, 3, 4 ve 5 seferde dolduruyorum. Yanındaki ilmeğime gidiyorum. Bakın ipimi çıkartıyorum. Sonra bütün iplerimin arasından tığımı çekiyorum. Hemen yanındaki ilmeğime gidiyorum. 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyorum. Sonra da iki ilmeğimi bir edip kapatıyorum. Ve bir tane daha modelimizi yapıyoruz. Sıramızın sonuna geliyoruz arkadaşlar. 1, 2 ve 3 tane trabzanımı yapıyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Trabzanlarımın belinden girerek ipimi 5 sefer doluyorum. 2, 3, 4 ve 5 sefer ipimi doladım. Sıradaki ilmeğime gidiyorum. İpimi alıyorum ve şu şekilde çekmiş olduğum bütün iplerimin arasından ipimi çıkartıyorum. Sıradaki ilmeğime gidiyorum. İpimi alıyorum. 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyorum. Sonra iki ilmeğimi beraber edip kapatıyorum. Tığıma ipimi alıyorum ve sondaki ilmeğime de bir tane 3 seferde çekmiş olduğum trabzandan yaptım. Şu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Modelimi döndürüyorum. Bakın trabzanımın üstüne bir tane sık iğne yaptım. Şu boşluğa bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 ve 4 tane modelimin üstüne sık iğne yaptım. Hemen yan taraftaki boşluğa girdim. Buraya bakın, şuraya bir tane sık iğne yaptım. Yine modelimin üstüne 1, 2, 3 ve 4 tane sık iğne yaptım. Zincirim vardı. Zincirimin hemen yan tarafına gidiyorum. Boşluğun içine bir tane sık iğne yaptım. Yine modelimin üstüne 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Yine boşluğa bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 ve 4 tane de modelimin üstüne sık iğne yaparak sıramı tamamladım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Modelimi döndürdüm. Yine aynı şekilde tığıma ipimi alarak 1, 2 ve 3 seferde çektiğim bir trabzan yaptım. Yanındaki ilmeğime de yine aynı şekilde bir trabzan yapıyorum ve onun yanındaki ilmeğime de yine aynı şekilde trabzan yapıyorum. Yani burada yan yana 3 tane trabzan yaptım. Tığıma ipimi alıyorum. Yapmış olduğum bu 3 tane trabzanımın belinden şu şekilde giriyorum ve 5 kere doluyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 kere ipimi doladım. Hemen yanındaki ilmeğime gidiyorum. Tığımı ilmeğimden geçiriyorum ve bütün dolamış olduğum iplerimin arasından tığımı böyle tek seferde çekerek çıkartıyorum. Yine yanındaki ilmeğe gidiyorum. İpimi alıyorum ve buraya 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyorum. Sonra da 2 tane ilmeğimi bir edip kapatıyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Yanındaki ilmeğime gidiyorum. 1, 2 ve 3 seferde çektim, trabzanımı yaptım. Bir tane daha 1, 2 ve trabzan yaptım ve bir tane daha aynı şekilde trabzanımı yapıyorum.
Tığıma ipimi alıyorum. Çekmiş olduğum trabzanlarımın arasından giriyorum bellerinden. Hepsini birden ve 5 defa dolduruyorum burayı. 1, 2, 3, 4 ve 5 defa doldurdum. Yanındaki ilmeğin içine gidiyorum. Tığımla ipimi alıyorum ve bütün dolamış olduğum iplerimin arasından tek seferde tığımla çıkıyorum. Yanındaki ilmeğime gidiyorum, ipimi alıyorum. 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyorum. Sonra da iki ilmeğimi kapatarak modelimi tamamlıyorum. Ve modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben modelimi şimdi büyük bir parçada örüp geliyorum. Arkadaşlar ben modelimi büyük bir parçada ördüm. Oldukça güzel oldu. Böyle kendini bırakmayan, salmayan hoş bir model. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni buraya kadar seyrettiğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak adına videomu beğenmeyi, videoma yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki örgü videomuzda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.